yirmi yedinci Bölüm. Hatice, yıllardan beri beklediği müjdeye kavuşmanın sevinciyle çalkalanan ruhuna söz anlatacak gibi değildi. Bir başka şey düşünemiyordu. Allah'ın en sevgili kulunun, en büyük ve en son Resulünün hanımı olmak gibi aranmakla bulunmaz büyük saadet tacının kendi başına konduğunu düşündükçe gözlerine yaşlar hücum ediyor. Böyle bir mutluluğa ermenin verdiği duygular yüzünde nur parıltıları halinde tecelli ediyordu. Bugüne kadar yaşamış hiçbir kadının kendisinin ulaştığı saadete ve şerefe ulaşamadığına, bundan sonra da yine ulaşamayacağına inanıyordu. Hira mağarasında meydana gelen büyük hadiseden sonra mesele kapanmış gibiydi. Aradan günler geçmiş fakat o melek bir daha görünmemişti. Bir, iki, üç, beş derken yirmi gün kadar zaman geçmesine rağmen değişen bir durum yoktu. Canı sıkılıyor, yine Hira mağarasına gidiyor ama oradan gelen meleği görmek mümkün olmuyordu. Bazen can sıkıntısı son haddini buluyor, bunalıyor, o derece ki dağın tepesine kadar tırmanıp oradan kendisini bırakıvermek bile geliyordu aklına. Fakat o zaman melek karşısına çıkıyor. Ya Muhammed, hiç şüphen olmasın ki sen Allah'ın Resulüsün diyor, buysa onun gönlünde yanan ateşi hafifletiyor. Bu arada muhakkak olan şu ki, tek başına yürüdüğü sıralarda bazı taşların ve ağaçların "Selam sana ey Allah'ın Resulü" dedikleri oluyor. Hatice ilk gelen meleğin tekrar geldiği müjdesini alabileceği günleri iple çekiyor. Her gelişinde onun yüzüne bir müjde alabilme ümidiyle bakıyor. Ancak Hatice Hanım sabırlıdır, metanetlidir. Meselenin bu kadarcıkla bitmeyeceğine inanmaktadır. Yarın sabah güneşin doğacağına inandığı kadar kesin, o kadar emin. Şiddetli sıkıntıların ruhlara dolup boşaldığı, tekrar dolup tekrar boşaldığı günlerin sayısını kesin olarak bilemiyoruz. İki üç sene kadar olmadığı muhakkaksa da bir hafta veya on günü olmadığı da kesin. Bu kesinti büyük peygamberi ikinci defa gelecek olan vahyi karşılamak için alabildiğine susatmak, onu karşılayacak azmi içine yerleştirmek maksadına dayansa gerek.
Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ay kadar durduğu Hira Dağı'ndan inmiş, Mekke'ye doğru geliyordu. Batn-ı Vadi'ye gelmişti ki birden "Ya Muhammed, Ya Muhammed" diye bir ses duydu. Son derece heybetli, İnsanın kalbini titreten bir sesti. Sağına soluna baktı. Kimseyi göremedi. Ya Muhammed, Ya Muhammed! Resulullah Aleyhisselam başını kaldırdı. İliklerine kadar titredi. Kalbi korkuyla doldu. Dizi üzerine çöküverdi. Hira'dan gelen melekti. Bütün ufukları kaplayan, tarifi imkansız, muazzam bir varlığın karşısında buluvermişti kendini. Oradan kalktı, eve geldi. Hala titriyordu. "Beni örtün, beni örtün" dedi. Elini yüzünü yıkadılar. Üzerini örttüler. Ve bir müddet yattı. Ancak artık daha fazla yatmasına müsaade yoktu. Artık o kendi istediği gibi değil, kendini beşeriyete hidayet yollarını göstermek üzere vazifelendiren Mevlasının isteğine göre hareket edecekti. Artık melekut aleminin beşeriyete bağlantısı sağlanmış, ilahi iradeyi insanlara tebliğ zamanı gelmişti. Artık o doğduğu günden beri kendi haline bırakılmış değildi. Ona daha kundakta yatarken süt annenin memelerinden birini aldırıp diğerini bıraktıran kudret, dedesiyle yağmur duası yaparken parmağıyla göklere işaret verdiren kudret, sefer halindeyken yürümeyen develerin bacaklarına onun mübarek ellerini uzatıp değdiren kudret, onun bulunduğu sofraya bereket yağdıran kudret, onun mübarek vücuduna vücuttan çıkan tere en tatlı kokuları veren kudret. İşte bu kudretin sahibi artık kendini tanıtıyor. Şimdiye kadar El Emin'in bile farkına varmadan hazırladığı vazifeye onu davet ediyordu. Artık o hayatının Muhammed bin Abdullah olma devrini tamamlamış. Muhammed Resulullah olma devresine girmiş bulunuyordu. Bu defa uzun müddet yatma izni yoktu. Cibril-i Emin, Muhammed el-Emin'i buldu. Onun mübarek kalbini vahyin nuruyla yoğurdu. Fakat bu defa Hira'daki gibi, Hira'dan gelirken gördüğü gibi korkutmadı. Allah'ın gönderdiği ikinci emri olduğu gibi vahyetti ve ayrıldı.
Büyük peygamber kalbine vahyedilen ilahi hitabı tekrarladı. Ey örtüsüne bürünüp sarınan, kalk, Allah'ın azabını haber ver. Sadece Rabbini büyük bil ve büyük olarak tanıt. Elbiseni tertemiz tut ve pislikten ibaret olan putları terk etmekte daim ol. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ikinci ilahi emir gelmiş, onu yattığı yerden kaldırmıştı. Gelen ikinci vahyi ilk duyan Hatice Hanım olmuştu. Sevincinden ne yapacağını bilemez haldeydi. Yıllar boyu beslediği ümidini hiç kaybetmemiş, yarını dünden itibaren görür gibi olmuş, kocasına "Ya Muhammed" diye değil, "Ya Resulallah" diye hitap edeceği günlerin özlemiyle yanıp tutuşmuştu. İşte bu hakikat bütün sıcaklığıyla onun benliğini sarmıştı. "Ya Resulallah, senin peygamberliğine ilk inanan benim" dedi. Bu ses ciddiyet doluydu. Bu ses Yüce Allah'ın Habibi edibine layık gördüğü, kadınlık aleminin şeref tacı olmaya en layık olan hanıma yakışır bir vakar ve ciddiyetle doluydu. İnananlar birer birer sıraya dizilecek. En önde kimselerin yer tutması mümkün olmayan en ön sırada sadece bir tek fert bulunacak. O makamda Mekke'nin müşriklerine bile kendini Tahire, tertemiz kadın diye tanıtma şerefinin sahibi, cennette yer tutacak hanımların rakipsiz sultanı, Büyük Hatice, Hatice-tül Kübra radıyallahu teala anha bulunacak. Bu fazileti onunla birlikte hiçbir fert kıyamete kadar pay edemeyecek. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdeyi aldığı zaman son derece memnun olmuştu. Bunun yerine o, "Yalan söylüyorsun, kimi kandırıyorsun sen?" diyebilir. Büyük davanın büyük sancağının açıldığı ilk günde onu durdurmaya kalkabilirdi. Halbuki o, en son ve en büyük peygamberin, rahmet ve hidayet rehberinin komutası altında başlayan Hakka yürüyüş koluna ilk adımdan itibaren ve tek başına tereddüt etmeden katılmıştı.
Fil yılının üzerinden kırk yılın geçtiği ve her tarafta gafletin, dalaletin, cehaletin en koyu örneklerinin bol bol göründüğü bu günlerde Mekke'de bir peygamber ve onun hanımından ibaret olan bir tek ümmeti vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için artık yaratılışındaki asıl büyük gaye ve maksadın gerçekleşmesi devri başlamış bulunuyordu. Diğer insanlar Allah Teala'yı tanımak ve ona kullukta bulunmak için yaratılmıştı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaratılış gayesi bunun en kamil ve mükemmel şekliydi. İnsanlığa büyük yaratıcıyı o tanıtacak, ona nasıl kullukta bulunulacağını gösterecek, hidayet yolunun en büyük rehberi olacaktı. Gönderilen vahiy ile bu vazifeye davet edilmişti. Ey elbisesine bürünüp sarınan peygamber! Kalk ve Allah'ın azabını haber ver. Rabbinin gerçek büyük olduğunu bil, büyük olarak tanıt. Elbiseni temiz tut. Pislikten ibaret olan putları terk etmekte daim ol. Artık ticaret hayatı bitmiş, hidayet hayatı başlamış bulunuyordu. Muhammed bin Abdullah olma devri bu defa Muhammed Resulullah olma devriyle devam edecekti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin yukarı kısmında dolaşırken Cibril-i Emin'i karşısında buluverdi. Fakat artık korkulacak bir durum yoktu. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce memnun bile olmuştu. Cibril-i Emin yere vurdu, su fışkırdı. Bu suyla abdest aldı. Efendimiz'e de kendisi gibi abdest almasını söyledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ondan gördüğü gibi yaptı. Önce ellerini yıkadı. Ağzına burnuna su verdi. Sonra yüzünü, dirseklerine kadar ellerini yıkadı. Başını mesetti. Topuklarına kadar ayaklarını yıkadı.
Cibril-i Emin imam oldu. İki rekat namaz kıldılar. Eve geldi. Vahiy meleğinin gösterdiği şekilde abdest aldı. Bu abdest, kendisinin ilk defa peygamber olarak tanıma şerefini elde eden Büyük Hatice'ye öğretmek içindi. Hazreti Hatice, Muhammed ümmetinin ilk defa namaz kılanı olma şerefini de böyle kazanmıştı. Henüz Mekke halkından kimsenin gelen vahiyden ve kılınan namazdan haberi yoktu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesi altında ilk çocukluk devresini atlatmakta olan Ali, bir gün evde garip hareketler görünce, "Ne yapıyorsunuz?" dedi. Allah'a ibadet ediyor, namaz kılıyoruz. Daha sonra Ali o güne kadar duymadığı bir hakikati onlardan dinledi. Allah Teala'nın gönderdiği bir peygamber ve peygamberlerin anlatmakla görevli olduğu bir din. Kendisi bu dine davet ediliyordu. Bir defa düşüneyim dedi. Olur ya Ali. Ancak bu dini kabul etmediğin takdirde kimselere bir şeyler söyleme. Bir tek babam Ebu Talib'e danışmak istiyorum. O gün ve o gece Ali'nin zihni hep bu konuyla meşgul oldu. Yattı, onu düşündü. Oturdu, zihni bu konuya bağlı kaldı. Ertesi sabah geldi. Ben inanıyorum ki sen Allah'ın peygamberisin. Getirdiğin din de hak dindir, dedi. Ebu Talib'e danıştın mı ey Ali? Hayır. Allah beni yaratırken Ebu Talib'e danışmadı. Ben de Allah'ı tanımak için ona danışma ihtiyacını hissetmedim. Böylece Ali, şehadet kelimelerini söyleyerek İslam dinine giren ikinci insan oldu. Yıllar boyu bu evin bir evladı olarak büyüyüp yiğit bir delikanlı olan Zeyd, Allah'ın Resulü tarafından İslam'a davet edildiğinde hiç tereddüt etmedi. Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın kulu ve peygamberisin dedi. Böylece yıllar öncesi dünyanın saadet hanesine bir evlatlık olarak girmiş olan Zeyd, annesi Hatice ve Ali bin Ebu Talip'ten sonra üçüncü Müslüman olma şerefini ve hakkını elde etmiş bulunuyordu.
Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir, herkesin takdirini kazanmış olan dürüst bir tacirdi. O güne kadar putlara bir kere bile boyun kırmamış, kendisine bile faydası olmayan bir taşın kime ne faydası olur diyerek, mabutlukla taş ve ağaç arasında bir ilginin bulunamayacağını ifade etmişti. Halbuki aklına güvenilen, halk arasında hürmet gören, şerefli sayılan pek çok kişi bu taşların önünde eğiliyor. Ve bunu eğlenmek için değil, ibadet etmek için, onları ibadete layık gördükleri için yapıyorlardı. İçki içenlerin ibrete değer hallerini gören Ebu Bekir, şarabın damlasını bile ağzına koymamış, insan haysiyetine yakışmadığı için zinaya hiç yaklaşmamıştı. Zina her çeşidiyle yaygındı. Hatta bazıları asalet sahibi diye bildikleri kişilerden bir çocuklarının olmasını arzu ediyor. Hanımlarını o adama gönderiyor, kadının o adamdan hamile kaldığı iyice belli oluncaya kadar ailelerinden ayrı kalıyorlardı. Daha sonra da kendilerine bu iyiliği yapana hediyeler takdim ediliyordu. Etrafta bir sürü nesebi belli olmayan çocuk vardı. Hamile olmadığı belli olan bir kadının yanına sekiz on kişi gidip geliyor, bu çirkin iş o kadın hamile kalıncaya kadar devam ediyordu. Daha sonra çocuk doğunca bu adamlar hep birden o kadının yanında toplanıyor, kadın içlerinden birini o çocuğa baba olarak seçiyor, buna kimsenin itirazı olmuyordu. Faiz pek çok çeşidiyle yürütülüyordu. Para babaları tarafından kurulan bu iğrenç değirmen hep fakirleri, güçsüzleri öğütüyor, onların alın terleriyle elde edilen kar hep sermaye sahiplerinin cebine iniyordu. Gün kuvvetlinin hüküm sürdüğü gündü. Zayıf daima altta kalıyor, daima eziliyordu. Emniyet ve güven duygusu kalmamıştı. Bir kabileden diğer kabileye gidebilmek, kendi malına sahip çıkabilmek büyük bir mesele haline almıştı. Kan dökmek zor iş değildi. Kızdığı, kin tuttuğu birinin kafatasıyla şarap içmeye yemin eden ve bu yemini yerine getirenler vardı. Halk arasında takdir gören şairler, şiirlerinde yaptıkları pek çok edepsizliklerini dile getiriyorlardı. Bunlardan biri olan Muallaka şairi Amr bin Kulsum şöyle diyordu. Sakın kimse bize karşı bir cahillik yapmaya çıkmasın. Sonra biz de cahillerin cahilliğinin ötesinde cahillikler yaparız.
Bunların içinde iyi düşünceli, fazilet yolunu tutan insanlar yok değildi. Fakat azdı, huzur bulamıyor, rahat edemiyorlardı. Nitekim öteden beri temiz bir karaktere, vakarlı, haysiyetli bir şahsiyete sahip olan Ebu Bekir de iyice bunalmış, canı burnuna gelmişti. Oturup sohbet edebileceği, derdini açabileceği insanların sayısı bir elin parmaklarını hiç geçmemişti. En güvendiği, her yönüyle takdir ettiği tek insan, Haşimoğullarından Abdülmuttalib'in torunu Muhammed bin Abdullah'tı. Onu öteden beri Hatice'nin ticaretinin başında görmüş. Yıllardır hakkında el emin denilen bu insanın gerçek manasıyla emin olduğunu anlamış, onunla samimi bir dostluk kurmuştu. Aradan geçen yıllar bu dostluğu daha da kuvvetlendirmiş, iki dost birbirlerine körü körüne değil, samimiyetin ve faziletin uzattığı ellerle bağlanmışlardı. otuz sekiz yaşını birçok tecrübeyle doldurmuş ama içlerinde bulunduğu topluluktan sadece nefret etmiş, patlama derecesine gelmişti. Biraz olsun açılırım, gönül ferahlığı bulurum diyerek yerinden kalktı. Muhammed bin Abdullah'a gidecek, onunla dertleşecek, bu çekilmez hayattan kurtulabilme yollarını beraberce aramalarını teklif edecekti. Nereye ya Muhammed? Sana geliyordum ya Ebu Bekir. Ben de sana geliyorum ey vefalı dost. Bir köşeye çekildiler. Aylardır başlayan rüyalar, daha sonra yalnız kalma arzusu ve Hira Dağı'ndan gelen melek anlatıldı. Son olarak Ebu Bekir, bir tek Allah'tan başka ilah tanımayan hak dine davet edildi. Ebu Bekir hiç tereddüt etmedi. Gönül dolusu teslimiyetin süslediği ciddi bir ifadeyle, şehadet ederim ki ey Muhammed, bir tek Allah vardır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki sen onun kulu ve Resulüsün dedi. Ebu Bekir'den bu beklenirdi. Böylece Müslümanların Muhammed ümmetinin sayısı dörde çıkmıştı. Yetişkin insanlar içinde ilk sırayı Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir almıştı.
Hazreti Ebubekir otuz sekiz yıllık hayatında bu geceki kadar rahat bir kalple yatağına girdiğini hatırlamıyordu. Kendini ve bütün alemleri yaratanı tanıma şerefine ermiş, kalplerin ona inanmakla huzur bulacağına inanmıştı. Yatağına girerken içten gelen bir samimiyetle tekrarladı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.